My head and my heart are torturing me, yeah. Lost my mind.
Sol Yanım dizisinde Nazlım karakterine hayat veren Feyza Civelek, Nişantaşı'nda görüntülendi. yirmi altı yaşındaki oyuncu bir buçuk ayda yirmi bir kilo birden verdiğini anlattı.
Galiba alışverişe çıktık bugün de.
Evet, bugün biraz kendime vakit ayırıp alışveriş yapayım dedim. Setten boş kalan zamanlarımda. Öyle Nişantaşı'na geldim o yüzden.
Size de çok kısa sürede bir değişim gerçekleşti. İki ay gibi bir sürede.
Bir buçuk ayda iki ay arasında yirmi bir kilo verdim.
Hı hı.
Ee, Mayıs'tan Temmuz arası oldu bu süreç. Şeyda Coşkun yaşam koçu, onunla çalıştım.
Hı hı.
Ee, hem onun çalışmasıyla hem de yememe, içmeme dikkat ederek, sporla birlikte destekleyerek kısa zamanda istediğim kiloya <laughs> ulaştım. Şu an çok mutluyum o yüzden.
Neden böyle bir kilo verme gereksinimi duydunuz acaba?
Ee, zaten kilo vermek aklımda vardı ama bu sürecin hızlanmasında dizimin başlaması çok büyük etken oldu. Yani mesela beş ay sonra kilo vereceğimi beş ay öncesinde verdim. Şu an yani istediğim kiloya ulaştım, o yüzden çok mutluyum. Yani bir de almayı düşünmüyorum.
Dizi için verdik diyelim o zaman.
<laughs> Hem dizi için hem kendim için diyelim. İkisi bir arada.
Civelek, eski rol arkadaşı Hazal Kaya'nın kilolu oyuncuya başrol verilmiyor şeklindeki açıklamasına destek verdi.
Kilo verdikten sonra hayatınızda değişenler oldu mu?
Tabii ki de istediğimi giyebilmeye başladım. Özgüvenim kendine geldi ve e, iş hayatında da sektörde de birçok kapı açıldı bana. Bizim sektörde maalesef ya kilolu bayanlar kadına oyun, ya, başrol vermiyorlar. Gör, görsellik çok önemli bizim sektörde. Özellikle Türkiye için geçerli. Şu anki kilomdan dolayı e, tabii ki birçok daha fazla teklif geliyor. O yüzden de mutluyum.
Feyza Civelek'in ilk oynadığı dizi olan Adını Feriha Koydum hala en çok izlenen yapımlar arasında yer alıyor.
Adını Feriha Koydum dizisinde de harika bir performans gerçekleştirmişsiniz. Halen daha dizi yayınlanıyor. İnternet üzerinden bile hala çok izleniyor.
Evet, seyircilerimiz sağ olsun hala bizi Feriha'daki takipçilerimiz yalnız bırakmadı. Hala hepsi çok izliyor ve severek izliyorlar ve bundan gurur duyuyorum. O benim ilk projemdi, ilk göz ağrımdı. O yüzden onun izlenmesi bana mutluluk verir şu an.
Yetenekli oyuncu, Lara karakterine hayat verdiği Adını Feriha Koydum dizisindeki bir sahnesinin hala fenomen olduğuna dikkat çekti.
Seramik kupada white chocolate mocha al.
Yorumları okuyor musunuz acaba?
Tabii okuyorum. Hatta özellikle benim White Chocolate Mocha videom çok <laughs> popüler oldu.
<laughs> Evet.
Hala izleniyor, hala fenomen bir karakteri canlandırdığım için çok mutluyum. Ee, hala herkes bana o videomu atıyor, Feyza nasıl olmuş falan filan. Şu an çok mutluyum. Yani hala Feriha'nın bu kadar büyük bir izleyiciye, kitleye ulaşabilmesi çok büyük bir başarı bizim Türkiye için özellikle.
Feyza Civelek, Sol Yanım dizisinde hayat verdiği Nazlım karakterini anlattı.
Asi, böyle her tuttuğunu koparan, böyle para için her yol mübah, böyle ortalığı çok karıştıracak, çok renk getirebilecek, çok dikkat çekici, sivri bir karakter oynuyorum ve rolümü gerçekten çok severek oynuyorum. Çok seviyorum rolümü. Gerçekte de biraz böyle asi çok değilim ama biraz böyle renkli bir kişiliğim.
Asi misiniz?
O renkli kişiliğimi karakterimde de, e, oynadığım rolde de renkli bir kişilik. O yüzden ortak yönlerimiz var, evet.
Lost my mind in your arms. I go to extremes.